Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Orion UFO Araştırma'dan Cem Çorapçı ben. UFO araştırmacısı. Az önce birisini gördüm. Kimi gördüm biliyor musunuz? Çok tanınmış bir kişi kendisi. Sürpriz olacak size. Evet, yanıma geliyor şu an. Sizce kim? Aa, Antonio gelmiş.
Merhaba. Sen ne yapıyorsun burada?
Antonio, ben burada seni gördüm, şaşırdım. Niye geldin buraya? Sen burada ne yapıyorsun?
Ben kayboldum ya. Nerede olduğumu bilmiyorum yani.
Allah Allah.
Labirent gibi burası.
Nasıl labirent gibi?
Yani yolumu bulamadım, şaşırdım. Buraya nasıl geldim de bilmiyorum.
Seni kim bıraktı buraya?
Ömer Dalman.
Ömer Dalman mı?
Evet.
Ana! Ömer Dalman seni nasıl bıraktı buraya?
Bilmiyorum. Bir halüsinasyon içine girdim.
Allah Allah!
Sanki bir zaman tüneli gibi.
Ömer Dalman arızadan bırakmış ama kendisi yok.
Kendisi yok. Şaşırdım ben de. Nasıl geldim de bilmiyorum.
Nasıl döneceksin şimdi?
Beni ışınladı mı ne yaptı bilmiyorum.
Kesin ışınladı bu adam. İstanbul'dan seni buraya ışınladı.
Sen ne yapıyorsun burada?
Vallahi ben de koşturuyorum her zaman gibi. Çekimler yaparak.
Ne yapacağız şimdi? Beni yolum bulur yani.
Seni ben ışınlayacağım Ömer Dalman'ın yanına.
Beni ışınla.
Işınlayacağım seni.
Ben korkuyorum. Çok ürkütücü bir yer burası.
Seni ışınlıyorum.
Beni ışınla.
Işınlıyorum seni. Gönderiyorum.
Of ya kardeşim o değil de ben seni oraya ışınladım tamam da ben bizim burada helada kaldım. Ah, iyi ki kolum veya şeyim yani malafatım oraya gidip de orada bizi burada şeysiz bırakmadı lan. Işınlama mışınlama. Hadi keyfiniz bol olsun. Ah, hücrelerim hücrelerim.